Merhaba. Hareket bozukluğu cerrahisi dediğimiz zaman çeşitli hareket bozukluklarında cerrahi yöntemlerle hastalara yardımcı olmak kastettiğimiz şey bu. Hareket bozukluklarının hangilerinde peki biz cerrahi olarak hastalara yardımcı olabiliyoruz? Bunları üç gruba ayırabiliriz. Tremor dediğimiz titreme. Bu da en çok günümüzde karşılaştığımız esansiyel tremor, yani sebebi bilinmeyen tremor, ailevi olabilen tremor şekli. Onun dışında Parkinson hastalığı çok önemli bir grubu oluşturuyor. Bir de distoniler. Kabaca bu üç gruptaki hastalarda biz bazı kriterlere uyuyor ise hastaların durumları, o zaman cerrahi yöntemlerle hastalara yardımcı olabiliyoruz. Şimdi cerrahi yöntemlere başvurmadan önce mutlaka hastaların nöroloji bölümünde, psikiyatri bölümünde incelenmeleri, gerekli tetkiklerin, tedavilerin yapılmış olması aranır. Eğer bütün bunlardan sonra bizim bazı cerrahi girişimlerle hastaların günlük yaşam kalitesini arttırabileceğimiz sonucuna erişirsek bu heyet toplantımızda, o zaman tedaviyi cerrahi seçenekleri de ekleyebiliyoruz. Cerrahi seçenekler dediğimiz zaman bizim elimizde 3 tip cerrahi seçenek var. Ve her hastada ya da hastalık tipinde bu 3 yöntemden hepsi de uygulanabilir. Yani hepsini uygulama imkanı da olabilir ya da sadece bazıları geçerli olabilir. Bunları hastayla, hasta yakınlarıyla tartışmak, konuşmak gerekir. Beraberce bir karara ulaşmak için. Peki bu üç grup tedavi, cerrahi tedavi yöntemi var dedik. Neler bunlar? Bunlardan bir tanesi kafatası içindeki, beyin içindeki bu hastanın mevcut şikayetlerine sebep olan merkezlerin, çekirdeklerin ya da yolların, sinir yollarının bulunduğu bölgelere bir tahribat yapma yöntemi. Bunda çok ince bir elektrotla, iğne ile o hedef aldığımız bölgeye girilir. Kafatasında çok küçük bir delik delinir. Elektrot oraya ilerletilir. O bölgede bir ısı enerjisi ortaya çıkartılır RF jeneratörü ile ve orada bir tahribat ortaya çıkar. Böylece o tahribat olduğu için de o bölgedeki hücrelerde, sinir liflerinde bir fonksiyon değişikliği meydana getirilmiş olur. Hastanın şikayetlerinde azalma olur. İkinci grup cerrahi yöntem derin beyin stimülasyonu dediğimiz ya da işte beyin pili denilen yöntemdir. Bunda da gene az önce bahsettiğim o merkezlere çok ince elektrik kabloları yerleştirilip bu elektrik kablolarının ucu da elektrik kablolarını cildin altından köprücük kemiğinin altındaki bu bölgeye ulaştırıp buraya bir pil yerleştirerek sürekli olarak o hücrelere düşük akımla enerji vermektir. Elektrik enerjisi vermektir. Böylece oradaki hücrelerin davranış şeklini değiştirmek hedef alınır, hedefimizdir. Onun dışında da üçüncü yöntem olarak da özellikle bazı tremor hastalarında, titreme hastalarında gamma knife dediğimiz yöntemle radyasyonu dışarıdan hiç kafatasını açmadan ya da bir delik delmeden kafatasının o içindeki o hedef aldığımız bölgeye radyasyonu göndermek ve radyasyon vasıtasıyla orada hücrelerde bir değişiklik elde etmek yöntemidir. Bu üç yöntemi, işte RF, derin beyin stimülasyonu ya da gamma knife yöntemini her hastaya göre hastanın şikayetleri, hastanın yaşı, belirtiler, ne gibi tedaviler aldı şimdiye kadar, beklentileri nelerdir hastanın gibi farklı bir sürü kriteri değerlendirerek hastayla görüşerek hangisi daha uygun görünüyorsa onu uygulamak şeklinde bir yol izliyoruz. Teşekkürler.